Lütfen kendinize gelin. Eğer doğru politika izlersek bu süreci hiç etkilenmeden yürütebilir, hatta arabuluculuk yaparak savaşın ve ölümlerin önüne geçebiliriz.
Oğlum savaşın da bir ahlaki bir raconu vardır. Merhameti olmayan insanlara arabuluculuk fayda eder mi sence? Eğer adamların tek anladığı dil şiddetse biz de onların dilinden konuşuruz.
Yangına körükle gidersek ortalık iyice alevlenir. Bu alevin bize sıçramaması için...
O alev bize çoktan sıçradı. Rusya-Ukrayna savaşı, Azerbaycan-Ermenistan savaşı, Suriye'de Humus saldırısı, Hamas-İsrail çatışması derken ortalık iyice karıştı. Amerika ve İngiltere ta ebesinin a**ından buraya müdahale etmeye çalışıyorsa burnumuzun dibindeki olaylara kayıtsız kalmamız bize ancak ve ancak zarar verir. Güç kaybettirir. İsrail'e müdahalede bulunmamız şart.
Siz de biliyorsunuz ki İsrail Amerika'nın Orta Doğu'daki devleti. Yani İsrail'e karşı yapacağımız her hamle aslında A B D'ye yapılmış demektir. A B D'yi karşımıza almak istediğinize emin misiniz?
Amerika zaten bizim karşımızda. Sözde NATO ittifakında olmamıza rağmen terör örgütlerini destekleyerek bugüne kadar bize yeterince zarar verdi. Şimdi en azından safımız belli olur. Dostumuzu düşmanımızı açık açık görme fırsatımız olur.
Siz de haklısınız. Madem ki İsrail terör örgütü gibi davranıp çoluk çocuk demeden Filistin halkına karşı soykırım savaşı yürütüyor, o zaman biz de onlara terör örgütü muamelesi yaparız.
İnceldiği yerden kopsun be. Madem din kardeşlerini bu kadar çok seviyorlar, güçleri yetiyorsa gelip elimden alsınlar.